E, kala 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 gele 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 Sakarya'ya kadar geldik. Polatlı'nın yakınlarında bir Mehmetçik anıtı var biliyorsunuz. Dur dur diye Mehmetçik elini kaldırıyor. E, yani Sakarya şey Yunan askeri Sakarya sınırına dayandı. E, ve e, işte ben Batı Anadolu'da Bandırma'da yaşıyorum. Ailem de e, Selanik göçmenlerinden. Babam Kavala doğumlu, annem Selanik doğumlu. Ve biz orada dört yüz sene yaşamış, e, Selanik'te, Kavala'da e, vatan bildiğimiz toprakları kaybetmişiz. Ve dedelerimizin bize öğrettiği, hey be çocuklar bu Selanik'te Mustafa olmasaydı biz nereye gidecektik diye söylerdi dedemiz bize. Dedemiz de Çanakkale'de Atatürk'ün silah arkadaşı. Ve bizimkiler Viyana'ya iki kez Viyana kuşatmasına katılan, Osmanlı'ya asker besleyen ama oradan çekile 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 işte en son çarpışa çarpışa düşmanla Sakarya'ya kadar gelmiş bir ecdadız. Bunun nedenini sorgula.
Bu arada hoc- Sayın Vekilim, hocamız düşmüş galiba.
Eğer bunu öyle mi? Olsun burada e, burada e, ben
Cevdet Bey. Devam edin siz lütfen, buyurun.
Ben mikrofon yolladım tekrar hocama.
burada tabii e, şimdi Cevdet Bey dinliyor.
Ee, bu arada Menderes hocamı da aldım yukarıya.
E, şimdi e, burada tarihçi arkadaşlar var bildiğim kadarıyla. Onlar da mutlaka ben soruyu ortaya soruyorum. Tabii ki Cevdet Hocam geldiğinde de hatırlatırsınız siz yönetici olarak. Şimdi esasında sorgulamamız gereken şu. Sakarya'da eğer durduramasaydık, eğer Sakarya şeyde Çal Tepesi'nde, Zafer Tepesi'nde bir Mehmetçiğin kurşunu ile o tepeyi kaybetseydik, düşman Ankara'ya geliyordu ve Ankara'daki karargahımızı alıyordu. Şimdi bunun nedenini sorgulamamız gerekiyor. Osman, neden bu noktaya geldik? Neden Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzaladık? Neden Sevr Anlaşması'yla Batı Anadolu'nu Yunanistan'a, e, Antep'i efendim Adana'yı Fransızlara, Antalya'yı İtalyanlara, e, İstanbul işgal güçlerine. Şimdi bunun nedenini sorgulamamız gerekiyor. Neden? Batı uygarlığı bugün bizden neden güçlü bir hale geldi? Fransa, İtalya, efendim Almanya, Portekiz, İngiltere, İspanya gibi ülkeler bugün dünyanın gelişmiş ülkelerin merkezini temsil ederken neden ki neden ki İslam coğrafyasında cehalet kan gövdeyi götürüyor, toplumlar birbirine giriyor. Ee, bunu tabii ki İslam'a bağlamak istemiyorum ama e, ama görüyoruz ki görüyoruz ki Osmanlı içerisinde de üç yüz yıl matbaanın bu ülkeye girmesini engelleyen bir şey var. E, yobaz bir anlayış ve şeyi toplumun ilerlemesinin önüne set çeken bir anlayış var. Efendim e, işte Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçma denemeleri yapan e, ve gök bilimi, astrolojiyle ilgilenen, şeyle astronomiyle ilgilenen e, kişilerin şeytanlaştırıp öldürüldüğü bir yerici yobaz bir anlayış var. Yani bilimin önünde sürekli set koşan, bize Arap Vahabi e, geleneklerini, gerici zihniyetini dayatan, din diye dayatan bir anlayış var maalesef. Şimdi şimdi o bakımdan şimdi ben e, hocamı zevkle dinliyorum. Ama toplumların gelişmesi genetik kodlarında mı, kültürlerinde mi? Toplumların gelişmesi. Yani e, şimdi eğer o gene şey
Arkadaşlar birinin mikrofonu ötüyor ama bayağı bir ötüyor.
efendim ha hocam gelmiş e, şey e, Musa Bey. Musa Bey. Şimdi sevgili
Evet, geldi, geldi Sayın Vekilim. Buyurun, devam edin vekilim.
şimdi sevgili hocam e, duydunuz mu bilmiyorum. Şimdi ben şunu sorguluyorum. E, şimdi emperyalizmin desteklediği düşman ve emperyalizmin kendisi Polatlı'ya Sakarya sınırına kadar geldi ve Sakarya'ya geçseydi eskaza orada direnen bizim ulusal Kuvayi Milliye güçlerimiz olmasaydı, Mustafa Kemal'in askerleri olmasaydı orayı geçip Ankara'daki karargahımızı ele geçirecekti ve ne olacağımız meçhul olmayan bir sürece gidecektik. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Bizi buraya getiren, bizi ta Viyana kapılarından, Balkanlardan, Selanik'ten kaç geriye çekile çekile Orta Anadolu'da bir plato devleti olmaya zorlayan, hatta bizi Orta Asya'ya sürmek isteyen bu güç karşısında biz nerede hata yaptık da e, buraya geldi bu ülkenin toprakları, biz e, biz neden bu, bu hale geldik? Ve Sevr Anlaşması bildiğim kadarıyla e, dünyada Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yürürlüğe girmeyen tek anlaşmadır. Birinci Dünya Savaşı'nda galip devletlerle mağlup devletler arasında yapılan ama e, Osmanlı ile yapılan anlaşma, Osmanlı'nın kabul ettiği Sevr Anlaşması e, Mustafa Kemal Atatürk ve milli güçler sayesinde yırtılıp çöpe atılmış. İşte biliyoruz o haritayı biz, o Sevr haritasını. E, doğuda bir Ermenistan devleti, Kürdistan devleti, Pontus Rum devleti, e, Batı Anadolu, İzmir ve çevresi Yunanlara veriliyor. Antep, Adana Fransızlara, keza bu, bu şekliyle. Şimdi şunu sorgulamamız gerekiyor. Evet, az önce söylediğiniz ve gurur duyduk gerçekten tarihimizle. İşte Orta Asya'dan, yazıtlardan, e, Bilge Kağan yazıtlarından, Uygurlardan e, bahsedildi. E, şimdi toplumların Çağdaş düzende toplumda, e, çağdaş medeniyet uygarlıklar içerisinde varlığını sürdürmesinin koşulu genetik, ırksal kodlarında mıdır? Ve geleceğe taşıdığı, verdiği çocuklarını yetiştirdiği eğitim ve kültürde midir? Bunu da sorgulamamız gerekiyor. Yani e, bu noktanın içerisinden bizim geçmişte yapılan hataları yapmadan bir perspektif çizip bence e, bilimi, özgürlüğü e, ve toplumsal gelişmeyi Fransızlarla, Almanlarla, İtalyanlar yarışma kapasitesine sahip, onlar kadar bilimi öğrenen, teknolojiyi benimseyen, açılımları yapan bir toplum yaratma, bunun da yolu eğitim diye düşünüyorum. Bu da özgürlüklerden geçiyor. Bugün bir şey gördüm. Ee, bir e, arkadaşlarımızın e, bir tweetini gördüm. E, nerede bilmiyorum, bir vilayette e, başörtülü bir valimiz olmuş ve o valimiz, kadın valimizin karşısında e, polis ve şey işte hazır ola geçmiş ve bununla övünüyor işte bir başörtülü bacımız şey sayesinde işte bu böyle böyle oldu deniyor. Ben de tabii şunu söyledim. Evet, gayet doğal. O başörtülü olduğu için değil o hanımefendi, devlet görevlisi, e, o, o niteliğe uygun okulları, üniversiteleri bitirdiği için, liyakat olduğu için ve e, ve o sebeple oraya geldiği için e, temsil ediliyor. Ama şunu sorgulamamız gerekiyor. Şimdi bunun üzerinden İslami bir, dini bir şey atfederken ona e şunu, şunu sormamız lazım. Suudi Arabistan'da bir Türk e, kadını gittiğinde başı açık gezebiliyor mu Suudi Arabistan'da? Başı açık gezebiliyor mu? Yani orada vali olabiliyor mu? Bırakın vali olmayı. Tek başına sokağa çıkabiliyor mu? Yani dini atfederken demokrasiyi bunun sadece Türkiye'de ve Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı kadınlara verdiği haklar sayesinde olduğunun söylememek büyük bir gaflettir burada. Onu demek istiyorum. Ee, ben e, tekrar teşekkür ediyorum hocam, saygılar.
Biz teşekkür ederiz Namık Hocam. Şimdi, e, e, Sayın Hocam, yalnız şunu ben araya girmeyi sevmediğim için şunu söyleyeyim.
Bir şey anlatacağım.
E, e, Bektaşilikle ilgili olarak e, ve Hoca Ahmet Yesevi'den gelen e, kültürle alakalı olarak biraz bilgi birikim paylaşabilir misiniz? E, bununla ilgili çok bir hayli soru, soru var. Onun üstünde. E, yani e, Menderes Hocam da geldi. O da e, ilahiyatçıdır. O da eğer bu konuya girmek isterse biraz önce Yetiz Hanım'ın sorduğu soruyla ilgili cevap vermek istemişti. E,
Cevdet Bey, bir de hocamızın ne kadar zamanı var bir soralım. Tam üç saattir konuşuyor. Ee, Necati Hocam?
Pozitif bilimle uğraşan ülkelerin tamamı kalkınmıştır. Tekrar söylüyorum, üniversitesini erken kuranlar, mesela Hollanda gibi, mesela efendim Almanya gibi, mesela Fransa gibi üniversitelerini erken kurup çalıştıran, pozitif bilimlerle uğraşan her ülke kalkınmıştır. Biz bunların hepsinden önce kurmuşuz üniversiteyi. Fakat bir hata yapıyoruz. İstanbul fethedildiğinde Fatih Sultan Mehmet çok Atatürk gibi özellikli bir adam. Kim ne söylerse söylesin. İstanbul'u bilim merkezi yapmaya çalışıyor. Biliyorsunuz o e, Fatih medreselerini, üniversiteleri kuruyor. Fakat hoca, hocayı Özbekistan'dan getiriyor biliyorsunuz. Buhara'dan şu Ali Kuşçu hikayesini falan bilirsiniz. Bunlar gelmeden önce Özbekistan'da bir hikaye gelişmiş. Biz bilimi din çerçevesinde mi yapacağız yoksa özgür mü yapacağız? Bir tartışma oradan o zaman Hakan'ı Mirza Bey artık bıkıyor bunların tartışmasından, diyor ki efendim oturun tartışın, karar verin, ona göre ne yapacaksanız yapın ama bıktık artık, yapmayın bu tartışmayı. Oturuyorlar, tartışıyorlar ve bir karar çıkıyor. Bilimi din eksenli yapacağız. Yani din bize ne kadar izin veriyorsa bilimi o kadar yapacağız. Şimdi Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'a getirdiği hocalar daha önce bu zokayı yutmuş olarak gelirler İstanbul'a. Yani din ne kadar izin verirse bilimi o kadar yapacaksınız. Bunu kim denetleyecek? Şeyhülislam. Şeyhülislam, şimdi uçak yapıyorsunuz, Şeyhülislam'a götürüyorsunuz. Bu dinen uygun mudur? Efendim Şeyhülislam'ın hoşuna gitmezse bu konu, e, uçak da gider, sizin kelle de gider, e, hapı da yutarsınız. Dolayısıyla bu e, Şeyhülislam e, ya da din e, şeyi bizi pozitif bilimlerden e, uzaklaştırmış ve nakli bilimlere geçirmiştir bizi. Yani e, ravi rivayet eder ki, yani ravi kim işte uyduruyor adam, yani ravi mavi de yok ortada. Dolayısıyla biz pozitif bilimlerden nakli bilimlere geçtiğimiz için e, ve böylece perişan olmuşuz ve böylece Osmanlı yıkılmış. Şimdi de Şimdi diyorum ki içinizde doktor olan vardır belki. Bu memleketin de içine şey diyor, yani geri kalmasının tek sebebi tıbbiyelerdir diyorum. Herkes havaya kalkıyor. Bizde öyle bir yanlış bir şey var ki şimdi. Tıbbiyelerin suçu ne? Türkiye'de iki milyon kişi üniversite sınavına girer. Ee, bunların ilk otuz bini kırk bini tıbbiyeye gider. Halbuki ilk otuz kırk bin zeki çocuğun mühendisliğe ve kamu yönetimine gitmesi lazım. Çünkü bunlar açacak bizim önümüzü. Tıbbiyede mesela elli bin ile yüz bin arası da gidebilir tıbbiyeye. Sonuçta işte bakacaklar hasta mısın değil misin falan falan ama bu ülkeyi kalkındıracak olan bu üniversite sınavı çok önemlidir. O makineye de güvenirim ben eğer içine hile katmazlarsa. Dolayısıyla geri kalmamızın sebebi bu nakli bilimlerdir. Nakli bilimler Osmanlı'yı boydan boya yemiştir. Gelelim şimdi bu Ahmet Yesevi kilit noktasıdır Türk şeydi. Biraz önce anlattım.
Oradan Alevilikte bağladılar ya hocam soruyu soranlar. Türklüğün Anadolu'da kalkınmasında Aleviliğin etkisi e, ve faydaları konusunda bir bilgi aktarabilir misiniz?
Tamam. Şimdi e, biraz önce söyledim. Emeviler Türkistan coğrafyasına girip öyle büyük soykırımlar, katliamlar yapıyor ki Türkler İslamiyet'e küsüyor. Araplara küsüyor. E, dolayısıyla bu bir türlü barışamıyorlar falan falan. Sonunda Ahmet Yesevi bir şey geliştiriyor. E, gerçek dini e, okuyor, anlıyor ve Atatürk gibi Türkçeleştiriyor. İki tane kritik adam vardır İslamiyet'le ilgili. Birisi Ahmet Yesevi, biri de Atatürk'tür. Ee, İslamiyet'i Türkçeleştiriyor Ahmet Yesevi. Yani herkesin İslam'ı anlayabileceği şekle getiriyor. Hikmetleriyle beraber biliyorsunuz anlatıyor. Namazını için kılmak lazım, orucun için tutmak lazım vesaire falan. Dolayısıyla Türklüğün İslamiyet'i anlamasını sağlamış oluyor.
Türk bilinci açısından o kadar önemli bir soru ki e, bu sorunun e, çok akademik e, düzeyde e, ve bilgilerle altı doldurularak e, verilmesi e, çok sağlıklı olacaktır Türk milleti için. Tabii ben kendimi bu konuda tamamen yeterli, bilgili, donanımlı görmüyorum. Fakat bir ilahiyatçı olarak din sosyolojisi açısından Türkler nasıl Müslüman oldu ve Müslüman olduktan sonra İslami anlayışları nasıl gerçekleşti veya nasıl gelişti? Bu çerçevede araştırmalar yaparken e, tabii ki belli bir e, kanaata vardım. Bunu isterseniz sizinle çok uzatmamak kaydıyla paylaşmak isterim. Sorularınızın da cevabı burada diye düşünüyorum. Tabii ki Türklerin tarih sahnesine çıktıkları zaman çok önemli. Nerede çıktılar? Nasıl çıktılar? Ee, bunu e, çok iyi bilmemiz lazım. Kısaca e, Güney Sibirya, Türkistan toprakları, Sibirya bölgesi diyebiliriz. Şimdi bu o kadar önemli ki e, bütün bizim şu an e, içinde bulunduğumuz e, çağa gelinceye kadar aslında o kültürel kodlarla birlikte neredeyse devam edip gelen bir milletiz. Ne görüyoruz bu Sibirya'da? Dimdik göğe yükselen gövdeleri, gövdeleriyle kozalaklı çamların doldurduğunu, alabildiğine uzanan sonsuz muazzam alanlar olduğunu görüyoruz. Yani Sibirya ormanlarla kaplı bir alan. İnsan gözüyle bakıldığında ulaşılmaz gibi görünen bu dağlar, her yeri çepeçevre saran sular, kış mevsiminin uzun geçtiği, aylarca karla kaplı olduğu ormanlar, burada yaşayan insanlar. Tabii ki e, deyim yerindeyse e, bu e, bizim tamamen o inançla ilgili e, bütün e, kodlarımızın temelini oluşturuyor bu büyülü alanlar. Soğuğun, yalnızlığın, olağanüstü doğanın arkasında bilinmezlerin, büyük güçlerin zenginliğini hissederek biz gelişiyoruz o topraklarda. Böyle bir coğrafyada yaşamış olan ilk Türklerin gelenek, inanç sistemleri bu zenginlikten etkilenmiştir.
Hocam pardon kestim. Ee, profesörümüz geldi. Mikrofon gönderdim Cevdet Bey. Buyurun hocam, devam edin lütfen.
Ee, hocamıza da tabii ki burada saygısızlık yapmak istemiyorum, uzatmak da istemiyorum. Ee, isterseniz bırakabilirim. Hocamız geldi tabii ki. Ee, o buyursunlar az önce.
Yok, hemen bir dakikada özetleyin. E, aynı soruyu hocamıza soralım. Buyurun.
Tabii işte bu e, İslam öncesi nerede yaşadık, nasıl yaşadık, bu çok önemli. Peki uzatmayayım o zaman. Türklerin İslam dini ile tanışma ve yakınlaşma süreçleri çok önemlidir diye düşünüyorum. E, bu konunun mutlaka araştırılması gerekiyor. E, dediğim gibi şimdi adlarını doldurmak biraz uzun sürebilir. Hocamız da geldi, ona da saygısızlık olmasın. Sadece şunu iki kelimeyle o zaman söyleyeyim. E, Türklerin İslam ile tanışma ve yakınlaşma süreçleri tam bir kargaşa içerisinde gerçekleşiyor. Hocamız bunun bir kısmına değindi. O katliamlar, Arap istilası, bilinçli oraya yapılan e, göçler e, veya iskanlar, e, kişilerin Arap topluluklarının yerleştirilmesi, bunun yanında İran üzerinden gelen baskılar, o Zerdüştlük e, veyahut da İranlılar da.
Tanıdık geliyor Menderes Hocam. Çok tanıdık geliyor.
Evet.
Yani çok tanıdık geliyor bu söyledikleriniz. Çok bu eski bir tarih değil, sanki günümüz, günümüzü anlatıyorsunuz bize. Buyurun devam edin lütfen.
Yani maalesef bunları okuduğumuz, incelediğimiz zaman bütün bunlar tarihi bilgi ve kaynaklardan e, elde edilerek söylüyorum bunları. Bütün tarihi belgeleri var. İran'dan gelen o e, Zerdüşt e, dinine mensup insanların e, onlar da İslam'la tanışmışlar. Fakat İslam'la tanışırken onlar da gelenek göreneklerini, ben biraz din sosyolojisi açısından bakıp anlamaya çalıştığım için bu örnekleri veriyorum. Onlarda da eski töre, eski gelenek ve göreneklerinin izlerini görüyoruz. Yeni Müslüman olmuşlar fakat onlar da akın akın Türkistan bölgesine geliyorlar. Ve neticede Türklerin aslında ilk İslam'la tanışmaları Araplar yoluyla değil, İranlılar yoluyla olmuştur diyebiliriz. Ve e, Türklerin e, İslam'ı anlamaya çalışmaları ilerleyen süreçlerde sofilik üzerinden gitmiştir. Şimdilik ben bu kadarını söyleyeyim. Hocamız da geldiği için çok uzatmayayım. Ama tekrar kaldığım yerden isterseniz devam edebilirim.
Hitit hocam, sorunuzu tekrarlar mısınız lütfen?
Hangi soruyu? Deminki soruyu mu?
Musa Bey, Musa Bey
Evet.
O soruyu tekrarlamıyorum.
zaten e, Hitit,
Bu
Tamam.
evet, e, Menderes Hocam, evet,
soru cevaplanabilecek.
Tamam. Tamam.
Menderes Hocam zaten e, cevap vermeye çalıştı o soruya. E, zaten on, evet.
Ben hocamız konuşacak diye kestim ama tamamlamadım henüz. Ee, cevabı tamamlayabilirim.
Peki buyurun Menderes Hocam. Kısaca hemen bir toparlarsanız sevinirim.
Tabii ki bu İslamlaşma sürecinde dedim e, İran'dan etkilenerek e, Sufilik üzerinden gidilmiş. Niçin peki Sufilik üzerinden gidilmiş? E, biz kitapsız bir millettik. Kitapsız bir millettik derken yanlış anlaşılmasın. Az önce söylediğim o göktengri inancı universal, tamamen bütün doğayı, bütün tabiatı kutsal gören, Tanrı'nın bir yansıması olarak gören bir millet. Zaten her yeri kutsal görüyor. Zaten bir töresi var. Kutsal kitaba da ihtiyacı yoktur. Bu nedenle önünde bulunduğu İslam dininin temel kutsal kitabı çok kafasına yatmıyor. Sufilik üzerinden yürüyor. Dağlar, taşlar, işte o kişilerin e, özellikleri, hocamız Sarı Saltuk'la ilgili bilgi verdi. E, bütün bunlar etkili oluyor ve neticede bir grup, tamamı değil, bakın Türkler Müslüman olurken neredeyse iki grup, iki ana akım şeklinde Türklerin İslamlaşması gerçekleşti. Bir, e, İslam'ı seçen devlet yöneticileri ve o devlet yöneticilerinin e, merkezde oluşturdukları İslamlaşma süreciyle birlikte Arap geleneğine uygun medreseler yapması, Kur'an kursları açması, o çerçevede merkezi bir İslamlaşma süreci. Bunun yanında hayır, bu bize uygun değil. Biz kendi töremizi, geleneğimizi, göreneğimizi, binlerce yıllık adetimizi de yaşamak istiyoruz deyip aklına uymayan bir grup, bir topluluk, Türk topluluğu da tamamen eski töreye bağlı sufiyane bir e, İslam e, anlayışı geliştiriyorlar. Tabii bunları örneklendirmek, bunlara e, örnekler vermek daha iyi anlaşılsın diye mümkün. Kam, şaman, işte ondan Bakşi, Beki'ye geçiliyor, oyun, Karamut, Bübü derken o İslamlaşma süreci bir günde de olmuyor. Abdal'a evriliyor, alpler, dedeler, babalar ve şeyhler. Tabii ki burada çok mistik olaylarla da karşılaşıyoruz. Ee, hemen şu örneği de verip bitireyim isterseniz. İlk Türk Sufi önderi de çok önemli. İbrahim bin Ethem olduğu kaynaklarda geçiyor. Ee, onun Türk beyi olduğu ve Kağanlardan birinin torunu olduğu söylenmektedir. yedi yüz seksen üç tarihinde de ölüyor. Ee, bu bölgede yaşayan e, bu Türk beyinin e, aslında o bölgede Mahayana Budizm e, dininin de hakim olduğu, onlardan da etkilenildiği görül-, görülüyor. Veli, hükümdar, avcılıktan tövbe eden bir hükümdar hikayesi var biliyorsunuz. Oradan da etkileniyor. Şimdi Bozkır'da inziva eden bir ilk Türk de görüyoruz. Netice itibariyle e, Anadolu'ya geldiğimiz zaman, tabi bunlar dediğim gibi bir iki kelimeyle belki anlatmak böyle eksik kalıyor. Anadolu'ya geldiğimiz zaman Anadolu'ya gelen Türkler iki grupta İslam anlayışı etrafında şekilleniyorlar. Bir, işte o Büyük Selçuklu ve Anadolu Selçuklu, İran merkezli ve Arap merkezli gelişen din anlayışı ve oluşan medreseler, merkezde yer alan, siyasete yakın olan, devlete yakın olan veya ticaretle uğraşan elit dediğimiz bir tabakanın İslami anlayışı genellikle Sünnilik üzerinden devam ediyor. Ama bunun dışında Anadolu'da, dağlarda, taşlarda, obalarda yaşayan Türkmenlerin İslam algısı da yayılıyor. Böylelikle iki grup bir İslami anlayış oluyor. Zaten sürekli hepimiz de biliyoruz, hocamız da burada sürekli merkezi dinle, yani Türklerin e, devlet yönetiminde yer alan kurumsal din anlayışı ve e, bozkırda yaşayan, daha doğrusu işte dağlarda yaşayan, obalarda yaşayan Türkmenlerin, Türkmenlerin İslam anlayışı sürekli çatışmış.